Merhaba, oyunumuzun ismi TUĞLALARIMIZ BİR OLDU. Yere çember şeklinde oturuyoruz ve ilk baştaki arkadaşımız eline bir istediği renk bir tuğlayı alarak yanındaki arkadaşına veriyor. Yanındaki arkadaşı da bir tuğla ekleyerek diğer yanındaki arkadaşına veriyor. En sondaki arkadaşımız tuğlasını ekledikten sonra elindeki şeklin neye benzediğini ve özelliklerini arkadaşlarına anlatıyor. Ben sondaki arkadaş olarak da bunu bir merdivene benzettim. En çok kırmızı renk kullanılmış, üç tane tuğla kullanılmış ve üç basamaklı bir merdiven. Şimdi tekrar yapalım. Ben başlıyorum bu defa.
Ben burada e, üç tane tuğla kullandım. İki tanesi kırmızı. E, bunu neye benzettim? Ne olabilir? Evin çatısına benzettim.
İyi eğlenceler.